Gençler, bugün yaşadığınız tüm zorluklara rağmen sizler geleceği şekillendirecek olan güç ve enerjiyi taşıyorsunuz. Birçok engel, korku ve belirsizlik hepimizin karşısında duruyor. Ama unutmayın, bu engeller aslında daha büyük bir gücün habercisidir. Gençlerin yaşadığı işsizlik, eğitimdeki eşitsizlik, ekonomik belirsizlik ve özgürlüklerin kısıtlanması gibi problemler her birinizin hayatını zorlaştıran gerçeklerdir. Bunlar sadece bugünün problemleri değil, aynı zamanda yarının değişim fırsatlarını yaratacak olan kapılardır. Evet, belki de çoğunuz her sabah yeni bir umutla uyanıyor. Ancak günün ilerleyen saatlerinde iş bulamama korkusu, eğitimdeki eksiklikler ve geleceğe dair belirsizlik ağır bir yük gibi üzerinizde. Türkiye'deki gençlerin %40'ı işsizken yeteneklerinizin karşılığını bulamıyor ve zaman zaman hayatın gerçeklerinden kaçmak istiyorsunuz. Ama işte tam bu noktada gerçek değişim başlar. Zorluklar yalnızca sizi daha güçlü bir hale getirmek için vardır. Bununla birlikte gençlerin yaşadığı ekonomik sıkıntılar, iş bulamama kaygıları ve eğitimdeki eşitsizlikler bugün hepimizin yüzleşmek zorunda olduğu acı gerçeklerdir. Öğrencisiniz, bir iş bulmaya çalışıyorsunuz ama ya da bir işiniz var ancak aldığınız maaşın sizin için bir anlamı yok. Bu, her gün karşılaştığınız bir savaş. İş bulmak ya da hayatınızı kurmak zor, üzerinize düşen yük o kadar ağır ki. Ama unutmayın, her büyük değişim küçük bir adımla başlar. Bugün bu değişimin tam ortasındayız. Evet, belki eğitimdeki fırsatlar her zaman sizin için eşit olmamış olabilir ama eğitimde fırsat eşitsizliği karşısında yapılacak şey bellidir. Birlikte daha güçlü bir eğitim sistemi için mücadele etmek. Şu an belki de üniversitelerde bölümlerinizin ihtiyaçlarıyla ilgili eksikliklerle boğuşuyorsunuz. Zorunlu dersler, içeriksiz programlar, sizi geliştirmeyen müfredatlar var. Ama unutmayın, bu sistemdeki eksiklikler sizleri daha özgün bir bakış açısına yönlendiren fırsatlar olabilir. Gerçek çözüm bu eksikliklere dikkat çekmek ve daha adil bir eğitim sistemi için sesinizi yükseltmek. Peki ama ekonomik sorunları nasıl aşacağız? İş bulmak her geçen gün zorlaşıyor. Birçoğunuz iş arıyor ve yeteneklerinizi bir türlü doğru yerde değerlendiremiyorsunuz. Ama buradaki en önemli mesele sadece bir iş bulmak değil, ne yapacağınız ve nasıl yapacağınızdır. Teknolojik gelişmeler, yenilikçi iş modelleri ve girişimcilik gibi konular size bu çıkmazı aşma fırsatını sunuyor. İnternet sayesinde girişimcilik yapmak, yeni sektörlere yönelmek bugün çok daha kolay. Evet, belki başlamak zor olabilir ama unutmayın, zorluklar aslında en büyük fırsatları getirir.
Bugün kendi işinizi kurmak daha önce hiç olmadığı kadar ulaşılabilir bir hayal. Birçok genç özgürlüklerinin kısıtlandığını hissediyor. Bu sadece sokakta özgürce yürüyememek değil, fikirlerinizin, inançlarınızın, kendiniz olma şeklinizin kısıtlanması anlamına geliyor. Kendinizi ifade etmekte zorlanıyorsunuz. Ancak unutmayın, sosyal medya ve dijital dünyadaki özgürlük, sesinizi duyurmak için yeni bir mecra yaratıyor. Bu platformlarda daha fazla katılım, fikirlerinizi dile getirmek ve harekete geçmek sizlere büyük bir fırsat sunuyor. Bir adım attığınızda çok kısa sürede büyük bir etkide bulunabilirsiniz. Çünkü bugün sosyal medyada bir paylaşım ile yeni bir akım başlatabilir, toplumsal sorunlara dikkat çekebilir ve sesinizi duyurabilirsiniz. İnanın, sesiniz duyulduğunda etkisi çok daha büyük olacaktır. Ve elbette tüm bu zorluklar karşısında umut her zaman var. Her bir genç geçtiği her zorlukla daha güçlü hale gelir. Ve unutmayın, gelecek her zaman bugünden çok daha parlak olabilir. Dünyanın en güçlü liderleri bugün bu genç yaşlarında ilk adımlarını atmış ve zorlukları fırsata çevirmiştir. Sizler de bunu başarabilirsiniz. Gençler, artık başka bir Türkiye kurmak zamanıdır. Korkularınızla yüzleşin, gelecek için umudu kaybetmeyin. Çünkü siz bu topraklarda yeni bir çağın başlatıcısısınız. Fark ettiğinizde size engel olan hiçbir şey yok. Bu ülke sizin gibi gençlerin elinde şekillenecek. Eğer bugün kendi yolunuzu çizme cesaretini gösterirseniz, yarın size teşekkür edecektir. Ve şimdi zamanı geldi. Gençler, artık geçmişin yüklerini sırtımızdan atma zamanı. Bugün yarının liderlerini yetiştiren bir halkın evlatlarıyız. Dünyanın kaderi gençlerin ellerindedir ve biz bu gücü kullanmaya kararlı bir şekilde ilerliyoruz. Türkiye'nin dört bir yanındaki her bir genç bu mücadelenin öncüsü olacak. Çünkü biz sadece geçmişi değil, geleceği de inşa edebilecek güçteyiz. Hedefimiz büyük, yükümüz ağır olabilir ancak unutmayın, en karanlık anlar, en parlak yıldızların doğduğu anlardır. Bizim gibi gençler için hiçbir engel gerçekten engel olamaz. Zorluklar sadece yolumuzu daha değerli kılar ve her birimiz güçlü bir geleceğin temel taşlarını oluşturacak. Şimdi kalkın ve o gücü içinizde hissedin.
Bir adım atın, bir ses olun. Bugün başlatacağınız her değişim yarının zaferini getirecek. Hep birlikte bu toprakları ayağa kaldıracak, hiç bilmediğimiz zirvelere tırmanacağız. Çünkü biz, gençler, her şeyin başı ve sonuyuz. Ve hatırlayın, bu devrim bizimle başlar. Düşlerimizi özgür kılacak gücü bir araya getirerek geleceği biz şekillendireceğiz. Bu sadece bir başlangıç. Hep birlikte yeni bir dünya kuracağız. Çünkü biz, gençler asla vazgeçmeyiz.